Arkadaşlar bugün sizlerle Bebela dövüşüyoruz. Ay ne yaptın?
Yok.
Bir dakika arkadaşlar.
Demek ki masaların altında da değil. Olmuyor, bulamıyoruz.
Ne yaptın?
Devam edelim. Ne sorabiliriz ki?
Ne yaptın?
Size komik gelse de sorun.
Hala.
Gördüm oğlum.
Peki, o zaman soruyorum.
Ay topla.
Kutunun etrafında çocuklar var mı öğretmenim?
Evet.
Şu anda yok. Kutu sınıfta değil. Evet, etrafında çocuklar yok. Sınıfta değil, bahçede değil. Bu çok zor. Kutunun yanında musluk var mı öğretmenim?
Ne oldu ya?
Çok değişik bir soru oldu Elif. Etrafında
Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Şimdi diyelim bir ayağınız tuttu. Size fırlattı. İzin vermeyeceksiniz. Ayağınızı tuttu. Siz şöyle yapacaksınız. Eğer kurtulamazsınız yani düşeceksiniz ama canınız acımayacak. İkinci yöntemimiz, rakibiniz yere düştü ya, yumruklar durduramaz. Çıkıp atlamak da durduramaz. Ama mutlaka dirsek durdurur. Rakibiniz hani şu an düştü ya. Dirsek, dirsek, dirsek. Anladınız mı? 2, ay 3. Şimdi hani dirseğimiz var. Adam size kötü bir şey yaptı. Siz hangi dirseğinizi kullanıyorsanız geldiniz vurdunuz. Geldiniz vurdunuz. Anladınız mı? Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bildirimleri de açın.